Herkese merhaba, ben Dorothy Crowfoot Hodgkin. Bugün sizlere hayatımdan ve yaşamımdan bahsedeceğim. 12 Mayıs 1910 yılında Mısır'da doğdum. Fakat hayatımın büyük çoğunluğunu ailem ile birlikte İngiltere'de geçirdim. Küçüklükten itibaren biyolojiye ve kimyaya oldukça ilgiliydim. Birinci Dünya Savaşı'na ve ailemi kaybetmeme rağmen çok fazla çalıştım ve Oxford Koleji'ne girdim. Oxford'daki başarılarımdan dolayı birinci sınıf onur derecesi aldım ve bu ünvana sahip olan 3 kadından biri oldum. Kristallerin 3 boyutlu yapılarını incelemek için kullanılan bir yöntem olan X ışını kristalografisini geliştirdim. 1934 yılında başladığım ve 35 sene üzerinde çalıştığım insülin hormonunun yapısı benim en önemli çalışmalarımdan biri haline geldi. İnsülin ile birlikte B12 vitamini, penisilin ve kolesterol molekülleri üzerinde çalışarak onların da yapısını buldum. B12 çalışmam ile 1964 Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldüm. Ben Dorothy Crowfoot Hodgkin, bilime öncülük etmiş bilim insanlarından sadece birisiyim.